Merhaba arkadaşlar, ben Berkay. Bugün sizlerle duyuru yapacağım. Arkadaşlar neden duyuru yapıyorsun derseniz, neden? Hani ben size nasıl bilgisayarını tamamen gösterecek demiştim ya. İşte onu buldum arkadaşlar. Bandicam ya da Fraps'mış. İşte ben Bandicam'ı yükledim. Bandicam'dan iki tane video da çektim aslında. Hatta arkadaşlar bu sefer de size bir tane daha soru soracağım. Hani köşeye kamera çıkartılıyor ya. İşte onu soracağım arkadaşlar. O nasıl yapıldığını söyleyebilir misiniz? Onu soracağım. Arkadaşlar bir de bu akşam canlı yayınım var. Gelin. Tamam mı? Hani bekliyorum canlı yayına. Bye bye. Demeyeceğim. Arkadaşlar artık çok az video geliyor. Ben önceden günde 4-5 tane video çekiyordum hatırlarsanız. Ama onda tamamen bilgisayarda gösterilmiyordu. Onda kamerayla çekiyordum arkadaşlar. Arkadaşlar bir de bilgisayarım şöyle bir şey var. Tabi gösterebilirsem. Dön lan bilgisayara. Nerede o? O taraf. Ha bakın arkadaşlar işte. Windows 7 bu. Gördüğünüz gibi şurada tamamen şey arkadaşlar, dur. <laughs> Dur. Arkadaşlar benim şey sayfam var bildiğiniz gibi. Berkay oyunda diyor. Arkadaşlar bana oradan sadece şey yapın. Neydi o? Soru sorun bana arkadaşlar. Soru sitesi olacak orası. Hani video çekemeyeceğim orada. Video yükleyemeyeceğim oraya. Nasıl yükleniyor bilmiyorum arkadaşlar. Sadece oradan bana soru sorun. Hatta şu an Face'e gireyim. Bakalım. Zaten girip. Dur. Berkay oyunda yeri. Şimdi Tepe çıkan Şimşek, Muhammed Burhan Görmez, Can Çelik. Size çok teşekkür ediyorum beni beğendiğiniz için. Bir dakika. Şimdi Muhammed Burhan Görmez bana sormuş. Tek link var mı sende demiş. Tek link ne bilmiyorum. Aa tamam, onayla. Tamamdır. Ha, tek link teknik link de demiyor herhalde diyor. Şu an yazayım. Tek link var mı sende? Tek link. Yok. Tek link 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 ne? Tek link ne? Tek kit diyorsan yok. Neyse.
Neyse arkadaşlar. Duyuru videom da bu kadar olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Arkadaşlar Face sayfamı beğenmeyi unutmayın. Eğer videolarımı beğenmiyorsanız söyleyin arkadaşlar, daha iyi seriler çekeyim ama linkini verin arkadaşlar, yükleme linkini verin. Öyle işte arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Belki bu videonun altına şey koyabilirim. Neydi o? Minecraft diyor. Neydi onun adı? Nedir o ya? Ha, şey PES 2013'ün WinRAR'ına koyulabiliyorsa, koyulmuyorsa yapmam. Normalde bana kalsa bütün PES 2013 videolarımda şey koyarım. Neydi o? WinRAR'ın. Neyse, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bye.